Çiftlik TV kanalından selamlar arkadaşlar. Herkese bereketli, hayırlı günler diliyorum. Evet, büyük başlarımız, düvelerimiz. Arkadaşlar bugün hayvanlarımızı bakarken nelere dikkat ediyoruz? Ne veriyoruz bu hayvanlara? Yani uyguladığım yemleme sistemi nasıl? Ona biraz bakalım. Arkadaşlar normalde büyükbaş hayvan günde 2 defa yemlenmeli. Yani 2 defa sabah ve akşam olmak üzere hayvanlarımıza yem vermeliyiz. Yeteri miktarda. Şimdi arkadaşlar ben buraya girdiğimde bu hayvanlar yatıyordu. Dinleniyor ve geviş alıyorlardı. Şu anda yem umuduyla yem vereceğim için yem umuduyla yanıma geldiler. Şimdi buradakilerin hepsi düve. Kimisi gebe düve, yani yavrusu var. Kimisi de boş. Bir tane danamız var. O da bu. Evet arkadaşlar ben 2 defa yemleme yapmıyorum. Günde bir defa yemleme yapıyorum. Yani büyükbaş hayvana bir defa yem verilerek de bakılır mı? İşte arkadaşlar burada bakılır. İmkanın olmamasından kaynaklı çiftliğe eğer bir defa geliyorsanız hayvanlarınıza her gün aynı saatlerde aşağı yukarı bir kez bakarak da yetiştirebilirsiniz. Bakın şu an şu arka kısmında sadece bir 24 saatin vermiş olduğu bir açlık boşluğu var. Birazdan hayvanlarımızı yemleme yapacağız. Yemlerini verdikten sonra o boşluklar da dolacak. En sonunda suyu içtikten sonra da böyle duba gibi hallerini de çekerim. Şimdi bir defa yemlemede yeteri kadar yem veriyorum arkadaşlar. Yani bir defa yemledik diye iki öğünde vereceğime bir defa veriyorum. O yüzden hayvana yeteri miktarda veriyorum zaten. Yani bu hayvanlar süt aldığımız hayvanlar değil. Hepsi doğum yapmamış gebe ya da boş düve olduğu için bunlardan herhangi bir süt sağımı olmuyor. O yüzden yüksek bir performans beklemiyoruz. Bunlar kesimlik hayvan da değil. Yani besi hayvanı da değil bunlar. O yüzden hızlı bir et alımı ya da ayda 50-55 kilo bir canlı ağırlık artışı da beklemiyoruz bu hayvanlarımızdan. Bunlar gebe olacak ve ağır gebe olduklarında, yani 9 aylık bir gebe süresi var. 8. ayda, gebeliğin 8. ayında elden çıkaracağımız, sahiplendireceğimiz hayvanlar. Şu anda 6 tanesi gebe. O hayvanlarımızdan bir tanesi 7 aylık gebe. Yani bir ay sonra nasip olursa sahiplendireceğiz. İki tanesi yem verirken de gösteririm. İki tanesi 6 aylık gebe. Diğerleri de 5'er aylık gebeler. Hepsinde de danamız aşımı yaptı. Herhangi bir suni tohumlama yok. Arkadaşlar şimdi Bu hayvanlar ayda 18-20 kilogramlık bir canlı ağırlık artışı yapması bizim için yeterli. Bu ağırlık bunların gelişiminin normal olduğunu gösterir. Yaklaşık olarak da 10.000 kalori, 700-800 protein ihtiyaçları var. Bunu da ben bir öğünde zaten sağlıyorum. Nasıl sağlıyorum? Birazdan vereceğim standart bir besiyemi kullanıyorum arkadaşlar. 2,5 kilogram kadar giriyorum besiyemini. Protein ihtiyacımızın büyük bir kısmını da pamuk tohumu küspesinden sağlıyorum arkadaşlar. O da 20 protein. Besiyemimiz 14 protein, yaklaşık 2400 kalori. Öyle olduğunu düşünüyoruz. Yani yem fabrikasının vermiş olduğu miktar o. Tahlil yapamadığımız için öyle olduğunu düşünüyoruz. 20 protein yaklaşık olarak da 1850-1900 kalori de pamuk tohumu küspesinden geliyor. 2,5 kilogram besiyemi, 2,5 kilogram da pamuk tohumu küspesi giriyorum rasyona. Ve saman arkadaşlar, yani 2 paket saman açıyorum hayvanlara. Günde bir kez yemlemeyle oluyor mu? Oluyor. Hayvanlar kızgınlığa da geliyor. Kızgınlık göstermeyen hayvanlara bir miktarda arpa giriyorum arkadaşlar. Yaklaşık yarım kiloya yakın, yarım kilo bile yoktur. Tabii danamıza biraz daha fazla veriyorum düvelerden farklı olarak. Çünkü onun aşmasını istiyorum ve biraz daha iyi gelişmeli. Bakın arkadaşlar, bir boğusaklık belirtisi. İçinde dana olduğu için de boğusak, yani kızgınlık gösteren hayvanımıza da hemen danamız müdahale ediyor. Herhangi bir geç kalmaya da görmeme durumunda o sıkıntıyı da öyle aşmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, yani çiftliğe bir kez gitme imkanınız varsa, içinizden hayvancılık da yapmak geliyor. İmkanlarınızı değerlendirebilirsiniz. Başka işte çalışmanız bu işe engel değil. Güvendiğiniz bir yerde, kiraladığınız bir çiftlik olabilir. Ya da köyünüzde kendi çiftliğiniz vardır. Atadan dededen kalma. Oraya da kullanarak bu hayvancılığı yapabilirsiniz. Şimdi yemlerini vereceğiz hayvanlarımızın. Arkadaşlar şimdi bunlar damızlık düveler oldukları için yüksek performans beklemediğimizden minimum canlı ağırlık artışı, minimum beslemeyle bu hayvanlarımızı yetiştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar Türkiye değil dünyanın neresine giderseniz gidin büyükbaşlar genellikle iki kez bakımla beslenir. Normali de, yani normalde de iki kez bakılmalı. Yani ben de iki kez bakmak isterim ama imkanım olmadığı için günde bir defa bakıyorum. Şimdi bu bir kez bakımı serbest yemlemeyle kesinlikle karıştırmamak lazım. Çünkü Çeşitli işletmelerde bir kez bakım vardır, tamam, ama serbest yemleme yapıyordur. Yani hayvanın önünde sürekli olarak yem bulunuyordur. Siz tekrar gelinceye kadar 24 saat sonra çiftliğinize geldiğinizde hayvanın önünde bir miktar dahi yem görebilirsiniz. O serbest yemleme, hayvan istediği zaman yiyor, içiyor ve önünde sürekli olarak bir yem bulunuyor. Hayvan o yemi tüketiyor siz gelene kadar. Ama bunda böyle bir şey yok. Yani ben şimdi yemi vereceğim. En sonunda silip süpürdükleri zamanı da göstereceğim. Hayvanlar 2-3 saat içerisinde verdiğim yemi tüketiyor ve ertesi gün gelinceye kadar herhangi bir yemleme yapılmıyor ve hayvanlar işte geviş alıyor, yatıyor, dinleniyor. Bunu bir kez verdiğimiz yemi o şekilde kullanıyor. Zaten büyükbaş hayvanlarda verdiğin yem 8-10 saat sonrasında kana karışıyor. Yani hayvan ben gelinceye kadar zaten o bir günde yiyeceği yemi verdiğim için anca sindiriyor. Tabii açlık bu saatlerde olabilir çünkü artık 24 saat geçmiş. Acıkmasın mı yani bu hayvan? Acıkacak tabii. Bu şekilde arkadaşlar yemimizin bir kısmı geldi. Besi yemimiz. Küspe de sipariş etmiştim. Ellerinde yeterli miktarda küspe yokmuş. Bir 30 çuval, 30 torba küspemiz de bu hafta içine gelecek. Arkadaşlar kar bırakıyor mu? Şükür az da olsa bırakıyor. Yani sadece karlılık için her seferinde söylüyorum. Sadece kar edeyim, para edeyim, para kazanayım diye hayvancılık yapılmaz. Seviyorsan o az kazanca da tahammül edersin. Dediğim gibi yani şu sistemde, gebe düve yetiştirme sisteminde sürekli bir sıcak para akışı yok. Yani en son hayvanımı Mart ayında satmışım. Bak bugüne kadar cepten yemiş. Her ayda yani yüklü miktarda da yine gidiyor. Yem masrafımız oluyor. Bu hayvanlar geldiğinde yem 100 liraydı. Şu an aldığım standart sıradan bir besi yemi 260 lira. Küspe aynı şekilde. Samanın 10 liraya yüzüne bakan yoktu şu an döneminde, yani harmanda 35-40 liralardan paketi satılıyor. 20-25 kilogram aralığında bir saman paketi. Kışın 80 liralara kadar çıkıyor. Yonca zaten elimiz varmıyor yoncayı almaya. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani yem, hazır yem verdiğimiz için parayla, küspe parayla, saman satın. Yani her şey parayla. Buradaki hayvanlar o şekilde bakılıyor. Bir de yol geliyoruz, mazot masrafımız var. O da zaten parayla. Mazot 6 liraydı, şu an 27-28 liralar. Yani 4,5 kattan fazla bir artış olmuş. Yemde 2,5 kattan fazla bir artış olmuş.
Buna rağmen az da olsa bırakıyor çok şükür. Yani kumbara gibi biraz birikiyor işte. Ama sadece kazanç için yapılmaz. Çünkü bir sıcak para akışı yok. Yani bugün satayım. Bu hayvan boş olduğunda çok fazla para etmez. 2-3 aylık gebeyken, 4 aylık gebeyken istediğiniz, sizi tatmin edecek bir para kazanamazsınız. Bu hayvan ağır gebe olacak ki alan arkadaş bundan bir ay sonrasında yavrusunu alacak. Çünkü simental yavrusu para edecek arkadaşlar. Şu an yani bir buzağı almaya kalktığınızda 10 bin liradan aşağı buzağı yok. Sütten kesilmiş. Anasından düşeli 2 ay olmuş. Adam 10 bin lira istiyor. O yüzden sıcak bir para akışı olmadığından bir ev bakayım, bir geçim sağlayayım zor. Yani sürekli hazırdan bir harcama yapıyorsunuz. Ama sonunda mesela şu an bu düvemiz Holstein 7 aylık gebe. Bugünden itibaren de biraz süt yemi başlayacağım. Allah Allah. Arkadaşlar yani şimdi süt almayacağız, süt yemine niye başlıyoruz? Ona da biraz değinelim. Şimdi arkadaşlar bu hayvanımız gebe. Bunu doğuma hazırlamak lazım. Süt kanallarını açmak için, göğüs yapısını oluşturmak için muhakkak bir miktar süt yemi girmek gerekiyor. Yoksa alan adam bundan süt sağacak. Yani sütten para kazanacak, yavrusunu alacak. Yavrusunu sütten bakacak. Sadece yavrusunu bakması yeterli değil. Biraz da para bırakması lazım sütten. O yüzden bir göğüs yapısı oluşturmak gerekiyor. O yüzden süt yemi gireceğiz. 7 aylık gebe. Şu düvemiz 6 aylık gebe. Buna da bir ay sonra süt yemi girmeye başlayacağım. 6 aylık, 7 aylık. Şu arkadaki simental düvemiz, o da 6 aylık gebe. 3 düvemiz bu şekilde. Şu arkadaki 2 Holstein düvemiz, bir de şu simental düvemiz de 5 aylık gebe. Toplam 6 tane gebe hayvanımız var. 6 hayvanımız boğsamıştı, kızgınlık göstermişti. 6'sı da tuttu bu şekilde. Yani bunları yüksek performansla bakarsan zaten bunlar yağlanır. Senin istediğin hayvanın filinta gibi olması. Yani hayvan zayıf olacak ki yağ tutmayacak, gebe kalacak. Sen bundan gebe kalırsa para kazanırsın. Yani bunu kesime götürmeyeceksin. Yani ne zaman kesime gidiyor? Hayvan dana aşıyor, aşıyor ya da veteriner tarafından tohumlatıyorsun, tutmuyor. Yaşı da geldi, hayvan 2 yaşına geçti. Ya kurbanlık yaparsın ya da et o sırada para ediyorsa biraz daha yoğun bakarsın. Tabii bu şekilde bakarsan hayvana et aldıramazsın. Biraz daha yoğun bakarsın, bu hayvana et aldırıp kesime gönderirsin. O da son çare. Normalde bu hayvanın gebe kalması sana para kazandıracak.
Evet arkadaşlar, bu şekilde şimdi hayvanlarımızı yemleyelim. Daha fazla bekletmeyelim. Bakın onlar da yem bekliyor. Dili yok ki söylesin. Evet arkadaşlar, şimdi onları yemleyelim. Ardından videomuza devam edelim. Gel. Arkadaşlar kilidi almak için biraz şöyle koklatıyoruz. Hepsi kilide girdikten sonra yemlerini vereceğiz. Evet arkadaşlar, yem, küspe ve arpamı verdim hayvanlarıma. Bakın yiyorlar. Danamıza biraz torpili geçtik. Evet. Onlar yemlerini bitirecekler. Ondan sonra samanlarını da açacağım arkadaşlar. Burada hiçbir şey kalmayınca geleceğim, samanlarını açacağım. Onu da yiyecekler. Ardından sulayıp bugün yemlememizi bitireceğiz. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi hayvanlarımızdan et ve süt bakımından yüksek performanslar beklemediğimizden bu şekilde bir bakım yetiyor onlara. Ne verdik? 10.000 kaloriye ihtiyaçları vardı. Yaklaşık olarak 700-800 gram proteine ihtiyaçları vardı. Biz de 2,5 kilogram kadar standart bir besi yeminden 2400 kalori, 14 protein, 2,5 kilogramlık yem girdik. 20 protein, 1800-1900 civarında kaloriye sahip küspe girdik. Ardından 2 paket samanımızı da açacağız. Ve bugünkü yemlememiz bitecek. Evet arkadaşlar, şimdi bu hayvanın göğüs yapısı şu an küçük. Süt yemi ilave ettim biraz yemine. Bundan sonraki günlerde süt yemini biraz arttırarak, besi yemini düşürerek o göğüs kanallarını açacağız ki hayvan süt vermeye uygun hale gelsin. Onlar yemlerini yerken ben de diğer hayvanlarıma bakayım. Sonrasında bitirince samanımızı açarız. Evet arkadaşlar, düvelerimiz gördüğünüz gibi yemlerini yedi. Danamızın önünde çok az bir şey kalmış. Hiçbir şey yok. Şimdi samanlarını vereceğim.
Saman bayağı tozluymuş arkadaşlar. Toprak almış herhalde yapılırken. Normalde bu kadar toz olmuyor. Evet arkadaşlar, düvelerimiz samanlarını da yediler. Çok az kaldı önlerinde. Şimdi açacağım. Gitsinler, sularını içsinler. Kalan gideni yemek isteyen tekrar gelsin. İçleri yandı, içleri. Bakın bunlar çok susamadı herhalde. Maşallah. İçin bakalım. Evet arkadaşlar, sürekli önlerinde su var zaten. İstedikleri zaman içiyorlar ama her zaman yem önlerinde olmuyor. Zamanım yok, imkanım yok. Yerim var, değerlendirmek istiyorum. Bakıcıya güvenemiyorum diyorsan bu şekilde de hayvancılığı sürdürebilirsin. Yani önemli olan her gün düzenli bir şekilde aynı saatlerde gelmeye dikkat etmek. Yani bu 24 saatte bir ama ya bazen sabah, bazen akşam, işte bazen öğlen, öyle olmaması gerekiyor. Yine yani öğlen geliyorsan öğlene yakın saatlerde, akşam uğruyorsan, gece yarısı uğruyorsan o saatlerde her gün düzenli şekilde gelmen lazım. Çünkü hayvanların bir düzeni var, bir düzen tutturuyorlar. O düzenin dışına çıktığında işte o zaman rahatsızlıklar oluyor.
Yemde de aynı şekilde bir gün 2 kilo vereyim, bir gün 5 kilo vereyim, bir gün 7 kilo vereyim. Öyle olmuyor. Büyük baş ya da küçük baş fark etmez. Hayvanlar hep düzene göre hareket ediyor. Hepsinin birer düzeni var. O düzenle hareket ettiğinizde Allah'ın izniyle çok sıkıntı olmayacaktır. Sularını da içtiler. Şimdi o kalanı gideni yiyecekler. Ardından önlerinde hiçbir şey kalmayacak. Ta ki ben yarın bu saatlerde gelene kadar. Evet arkadaşlar, hayvanlarımız şu an yaklaşık olarak 2-2,5 saattir yem yiyorlar. Ve bu süre içerisinde önlerindekini daha bitiremediler. Evet. Bakın bunlar o kadar doydu ki yeme dahi bakmıyor. Evet arkadaşlar, o kalan giden de bitiyor. Gördüğünüz gibi yarına kadar bir şey kalmayacak. Kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.